Çok bu sırtlağına giydiği elbiseyle çaka yapar, nasıl bakın, nasıl uydu mu, yakıştı mı, rengini nasıl buluyorsunuz dedikleri gibi bu manevi varidat karşısında da esasen şakaya açık çocuksu tipler var. Bir rüyayı bile 50 yerde anlatırlar. Yani Efendimiz'i görmüştür, lehte mi aleyhte mi belli değil. Fakat 50 yerde çocuksu bir şeyle, hisle, zevkle anlatırlar onu. Ama bu mevzuda önemli olan şey sırdır. Hatta kendi duyduğu, hissettiği, gördüğü halde Rabbimle benim aramda namus ölçüsünde bir sırdır. Üluhiyet sırrı. Ben bunu faş edemem. Madem bana hususi olarak verdi, teşviki, tergibi gerektiren bir durum bahis mevzu değilse. Evet, bu hususta nazardan dur edilmemesi lazım yani. Bazıları o seyri sülûki ruhani hiç farkına varmadan kat eder. Açılsa perdeyi gayb, kendi makamına görse, belki Ahmet Yesevilerle, Hazreti Nakşibendilerle belki at başıdır. Fakat hiç farkında değildir o meselenin. Çünkü Allah onu kapalı götürüyor. Kapalı sistem. Paket program. Bazıları da açık giderler. Şeffafiyet bizim halihazırdaki hizmetimiz gibi. Yerinde o, yerinde o.